Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani sizlere bir şey göstereceğim. Ben V P N ile Roblox'a girebiliyorum. Şimdi hemen girelim. İnanmıyorsanız bir de oyunla göstereceğim. Girdim Roblox'a. İsterseniz beni de hesabımdan takip edebilirsiniz. Şimdi en çok oynanılan Brookhaven oyununa gireceğim. Hacker değilim bu arada arkadaşlar. Belki inanmazsınız diye böyle her şeyi gösteriyorum. Yani hiç durdurmamaya çalışacağım. Sortingen. Neyse arkadaşlar, şimdi internetin yanına gidip bir de öyle deneyeceğim. Açılınca gösteririm. Evet arkadaşlar, oyunu sonunda açabildik. Sortingen! Yeter! Heh arkadaşlar, sonunda açabildik. Gidelim şimdi. Evet arkadaşlar, hazır girmişken ev soyacağım. Yani kısacası girilebiliyor. Onu söyleyeyim. Bakalım kim boşmuş? Altı. Şimdi arkadaşlar yanıma neler alacağım onları göstereceğim şimdi. İlk önce bir ay bir adet bunu. Bir adet de bunu. Bir adet de bunu. Eve gireceğim, oraları çekeyim mi çekmeyeyim mi kararsızım. Çekeyim. Ne olacak sanki? Değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz eve. Bismillahirrahmanirrahim. Aldık. Sesi de açmıyorum. Evet, bakalım ev kameraları. Evin sahibi yok. <laughs> Kaçalım, diğer eve ışınlanıp gösteriyorum. Bir, iki, üç. Arkadaşlar çıktık da evin sahibi kapının önünde, ben de garajdan gireceğim. Ha girdik. Vallahi girdik. Aa bismillah. Ay, bismillah. Bismillah. Bismillah.
Bismillah. Bismillah. Bismillah. Bismillah. Bismillah. Bismillah. Bismillah. Bismillah. Bismillah. Kaç. Kaç. Ana. Kurtarın beni. Aa. Hey sonunda. Soydum. Hmm. Hemen on üçü de soyalım, sonra videoyu bitireceğim. Yani kısacası oyuna gidebiliyoruz. Kapıyı da açık bırakmış. Keriz. <laughs> Gir. Girdim. Bismillah. Aç. Çok ses geldi. Kulaklıkla dinleyenlere Allah rahmet eylesin. Mekanınız cennet olsun. Burayı da soyalım. Bir tek karşıda arkadaşlar hiç ışınlanma gösterisi yapmadım. Evin içinde değildir inşallah. Arkadaşlar soyamadık. Kaç. Kaç. Bir daha, bir daha, bir daha. Hadi, hadi, hadi. Açsana. Aa, arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.